Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomda Pepe Token hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Binance Pepe Coin'i listeleyecek mi? İşte çılgın iddialar. Bu videomda bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyoruz. Kurbağa temalı meme coin Pepe Asya piyasasında ilgi görmeye devam etti. Token son 24 saat içinde %19,76 kadar değer kazanarak 7.026 dolar civarında işlem görüyordu. Dogecoin ve Shiba Inu'nun başarısından faydalanmayı amaçlayan meme coin Ethereum tabanlı olarak çalışıyor. Pepe piyasaya sürüldükten sonra ilk birkaç gün içinde piyasa değeri 100 milyon doların üzerine kadar çıktı. CoinMarketCap verilerine göre popüler meme coin'in piyasa değeri şu anda 112 milyon dolar civarında. Son 24 saatlik işlem hacmi ise 35 milyon dolar civarında. Pepe Binance'in dikkatini çekiyor. Pepe şu anda MEXC Global, Bitget gibi, BingX gibi borsalarda işlem görüyor. Ancak yatırımcıların odağı Binance, Coinbase gibi işlem hacmi daha yüksek borsalarda. Eğer geliştiriciler balinaların gerçek ilgisini çekmek istiyorsa bu tür büyük borsaların listelemesine ihtiyaç duyacak. Yakın zamanda gerçekleşen gelişmeden Binance'ın Web3 ürünleri aracılığıyla Pepe satın alımına ilişkin bir kılavuz dikkat çekti. Sonuç olarak kılavuzda Ethereum satın alarak Binance gibi DEX'lerde meme coin'in alınabileceği bilgisi yer alıyor. Nitekim bir varlığın DEX'lerdeki işlem hacmi belirli bir istikrara kavuştuğunda merkezi borsalar tarafından listelenmesi beklenir. Elbette bu tür bir listeleme varlığın fiyatında, işlem hacminde ve piyasa değerinde bir etki yaratmaktadır. Pepe erken yatırımcılara yüksek getiriler sunarak dikkat çekse de son günlerde eski çılgın hareketlerini geride bıraktı. Sonuç olarak fiyat geçtiğimiz haftaya kıyasla aynı kaldı. Ancak kar alan yatırımcıların satış baskısına karşı gelinebilirse
Yükseliş beklentisi hala bulunuyor.
Dostlarım bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.